Belediyelerin işi değil. Üniversite açıyorsanız barınma sorununu merkezi yönetim olarak çözmeniz lazım. Ama TOKİ her şeyi yapan TOKİ, lüks konutlar yapan TOKİ, toplu konutlar yapan TOKİ, okul yapan, cami yapan TOKİ bir tek yurt yapmıyorsa bunda bir başka mesele var görülmesi gereken. Eğer Kartal Belediyesi bizde olmasa, İstanbul Büyükşehir bizde olmasa, Türkiye'deki belediyeler olmasa o 64 tane yurt yapılmayacak. Ama birileri yurt yapıyor, cemaatler yurt yapıyor, tarikatlar yurt yapıyor. Öğrencileri, yoksul öğrencileri orada barındırıp onların dünya görüşüne şekil vermeye, onları hayata tutunmaya çalıştıkları bu süreçte bir başka yerden yakalamaya çalışıyorlar. Ve aslında her şeyi yapan TOKİ'nin bir tek yurt yapmamasında bu iktidarın kimlere ne maksatla alan açtığını hepimiz görüyoruz. Bu alanları olması gerektiği gibi sahiplenen yerel yöneticilerimizin tamamında Gökhan Başkan'ın şahsında ve bu yurttaki bu işbirliği anlaşmasını yapan Şahkulu Derneği'nin, Şahkulu Vakfı'nın başkanına ve yöneticilerine, burada emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 31 Mart'tan sonra çok daha fazla Sosyal Demokrat Belediye Başkanı'na sahip olacağımızı, İstanbul'da 14 olan belediye sayımızı başkanımız 14 artı 14 diyerek 28 diye bir hedef koyuyor. Çok yüksek rakamlara ulaştıracağımızı, genç genç belediye başkanları başardıkça daha çok gencin önünün açılacağını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genç Cumhuriyet'in 100. yılında bundan sonra daha çok kadınla, daha çok gençle ve büyüklerin tecrübeleriyle birlikte çok daha kararlı adımlarla yürüyeceğimizi, önce yerel seçimlerde başaracağımızı, sonra da Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin son genel başkanına da ilk genel başkanına da vefa borcumuzu onların partisini iktidar yaparak ödeyeceğimizi buradan müjdeleyerek Her birinizi ayrı ayrı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir kez daha hepinize bu güzel pazar gününün sabahını bizlere ve gençlere ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Saygıdeğer Genel Başkanım, Kartallı komşularımız adına sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Sizleri bırakmayacağız. Bugünün anısına sizlere ve Şahkulu Sultan Dergahı Vakfı Başkanı Sayın Hasan Şahin'e hediye ve çiçek takdimi gerçekleşecek. Sayın Hasan Şahin'i ve Kartal Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel'i sahneye davet ediyorum, buyursunlar. Geliyor başkanım. O Hasan Bey. Şöyle gelin. Bu tarafa biraz arkadaşlar. Şimdi işaret edecek zaten. Toplu açılışımızın kurdele kesimi gerçekleşecektir. Bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli Genel Başkan Yardımcılarını, parti meclisi üyelerini, milletvekillerini, İstanbul İl Başkanımız ve ilçe başkanlarımızı, mahalle muhtarımızı ve Kartalımızın muhtarlarını kurdele kesimi için sahneye davet ediyorum.
Buraya yaklaşırken bir otostop çeken oldu. Durdurduk, minibüsü aldık. Bir sordum, adın ne dedim? Ali dedi. Tamam dedim, şimdi oldu. Mihmandar olacaksa buraya adı Ali olacak. Ali Kartal'daki Çocuk Kolları Genel Başkanımız, bilginiz olsun.
Oluyor ama sonra diyorsun ki ya iyi şeyleri yapmak için çaba harcaman lazım. Dostun, komşun, arkadaşın, ailen, tanıdığın, okul arkadaşın, sosyal hayattaki arkadaşın, berberin, bakkalın hepsinin derdine koşmaya çalışıyorsun, yetişmeye çalışıyorsun. O da ya iyi ki bu iş, bu kıymetli. O yüzden motive oluyoruz.
Şenlikler ve festivaller, daha yapacak çok şey var. Eğitim merkezleri ve kreşler, daha yapacak çok şey var. Cadde ve parkları yeniledik ama daha yapacak çok şey var. Başkan Gökhan Yüksel'le daha yapacak çok şey var. Şehrin manzarasını izlersin keyifli Aydos Tepesi'nden. Ailenle güzel vakit geçirebilirsin gezegen kafelerinde. Konser, fuar, sergi, daha niceleri var Kartal Meydanı'nda. Bir yanda yemyeşil Aydos ormanı, bir yanda adalar manzaram var. Kartal sahilde biraz yürüyüş, yanında kano kürek tesisi.